Beyaz Futbol YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün biraz sesim gidik çünkü Süper Lig sesimi de götürdü. Bu arada havalar çok soğuk, dikkat edin.
Beyaz Futbol izliyordum şu anda.
Beyaz Futbol mu izliyorsun cidden?
Aynen, şu anda metroda izliyordum. İndirmiştim videoyu. Ee, ne zamanın bakalım hemen. Arşiv Beyaz Futbol iki bin yirmi, yirmi bir Aralık iki bin on dört.
Abone misin? Abone misin? Ona bakabilir misin?
Tabii internetim, dur bakayım göstereyim.
Aa tamam.
İşte burada da iki bin on dörtteki yayını izliyordum. Ertuğrul Kalanlık, aynen iki bin on dörtte Ertuğrul Kalanlık hakkında konuşuyor burada Ahmet Hoca, Sinan Hoca.
iki bin on dört.
İşte Demba Ba sakatlanmış, üç haftaya falan gelir diyor. Sinan Hoca da inanmıyor geçen hafta ve bir sa- bir hafta sonra oynuyor falan. Bunun hakkında konuşuyorlar burada.
YouTube yorumlarda yazarsanız, siz de yazarsanız Beyaz Futbol'a gelme şansınız var.
Hı hı. Tamamdır.
Seyirci olarak yazın. Biz de yorumcularımıza gösterelim. İnşallah.
Bu videonun altına mı yazmam gerekiyor?
Evet, bu videonun altına yorum atarlarsa hep beraber seçeceğiz hep beraber.
Tamamdır.
En çok beğeni alan yorumu stüdyomuza davet edeceğiz. Şu anda Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi için Mecidiyeköy'deyiz. Tam açılış yapıyordum, sen geldin.
Evet.
Bu arada sesim gitti. Kusura bakmayın, havalar soğuk olduğu için. Fenerbahçe-beşiktaş maçı sizce nasıl sonuçlanır?
Ee, ben Beşiktaş son zamanlarda çıkışa geçti Şenol Güneş'le beraber. Ee, Fenerbahçe de iyi fakat işte Sevilla maçında elendiler vesaire. Bu onları moral olarak da düşürmüştür diye düşünüyorum. Ha, Kadıköy'de olması tabii ki Beşiktaş için bir dezavantaj. Ama ben Beşiktaşlıyım. Gönlüm o yüzden Beşiktaş'tan yana, Beşiktaş kazanır diyeceğim. Ama beraberlik e, berabere bitecek diye düşünüyorum bir yandan da.
Ve Valencia mı Aboubakar mı?
Aboubakar. Ya Aboubakar tam bir golcü. E, Valencia'nın bu sene ben penaltıdan o kadar gol attığını bilmiyordum. Gördüm, bayağı bir penaltıdan gol atmış. Ha, iyi bir golcü. Ben seviyorum. Arkadaşlarım Fenerbahçeli, sevmiyorlar bazıları ama ben Valencia'nın iyi bir santrafor olduğunu düşünüyorum. Ama bana Icardi'yi de verseler, Valencia'yı de verseler gerçekten şu anda takımda Aboubakar isterim.
Buradan selam gönderecek olsam Beyaz Futbol'daki yorumculardan kimlere göndermek istersin?
E, buradan Sinan hocama selam gönderiyorum. Sinan hocama, Ahmet hocama, Abdülkerim hocama, Ertem abi, herkese selam veriyorum.
Fanatik Beşiktaşlıyım. Ee, inşallah Beşiktaş kazanır. Umudum öyle ama ee, bir beraberlik yani iki iki, bir bir öyle bir skor bekliyorum ama inşallah Beşiktaş kazanır. Kazanırsa yani bir şampiyonluktan daha önemli Fenerbahçe maçları bizim için. Galatasaray maçları şu an. İnşallah kazanırız. Yolumuza güzel bir şekilde devam ederiz.
Beşiktaş'tan golü kim atar?
Abu Bakar.
Bunu soralım.
Abu atar. Abu bakmaz ama atar. Sıkıntı yok. Aboubakar atar. Bir de defanstan bir oyuncumuz atar yani de. Ee, Tayyip Talha da atabilir.
Duran toptan sanırım.
Duran toptan atar. Çünkü duran toplardan e, Fenerbahçe'nin zaafı, bizim de güçlü olduğumuz konular var. İnşallah ya iki sıfır, üç sıfır yeneriz de yani beraber diye umuyorum ben.
Peki şunu da sorayım.
Enner Valencia mı, Abubakar mı?
Fener Valencia. <laughs> Ya tabii şimdi şöyle <laughs> Fener ya ben Abubakar tabii Beşiktaşlı olduğum için Abubakar diyorum ama Fener Valencia'da yani ortalığı bu sene kasıp kavurdu.
Ertem Şener'in lafı Sevilla maçında.
Yani Fenerbahçe şimdi Beşiktaş mücadelesini atarsa da adam artık hani adamı yani tutamıyor, kimse tutamıyor. Dediğim gibi yani Valencia diyelim şuna da, yani dürüst konuşmak gerekirse Valencia daha iyi, biraz daha bir tık daha iyi yani.
Şu anki performansa bakıldığında.
Şu anki performanstan daha iyi ama inşallah Abubakar atar yani.
Beşiktaş puanlarını geri istiyor. Ve geri verilirse Fenerbahçe ma- maçını kazandı varsayalım Beşiktaş. Şampiyonluğa en büyük aday olarak geri dönüş yapar mı?
Ya şöyle söyleyeyim, bizim e, şa- ya geri puanlar geri verilse bile şampiyonluk o- olacağını düşünmüyorum.
elli bir kırk sekiz kırk sekiz oluyor. Fenerbahçe'nin kırk sekiz oluyor.
Ya, ş- ya şöyle söyleyeyim, hani şampiyonluk ya umudumuz bir şekilde var ama yönetim bu yönetimle bir şampiyonluk biz beklemiyoruz. Yani Şenol Güneş'in arkasında Fikret Orman gibi böyle tamam hataları var yok değil. Fikret Orman gibi bir kaliteli bir başkan olsaydı tam bizim başkan da en azından elinden geleni yapıyor ama bir yardımcı başkan. Hani benim gözümde. Ha, puanlar geri gelse bile şampiyon olacağımızı düşünmüyorum. Yani ama e, dengeler daha ligin daha heyecanlı olduğunu düşün olacak tabii ki de de. Ama dediğim gibi şampiyon olamayız bu sene. Çünkü Galatasaray fena kilitlenmiş. Yani yönetimle, taraftarıyla, oyuncusuyla, malzemecisiyle hepsi kilitlenmiş. Öyle yani.
Pazar günü derbi var. Fenerbahçe Beşiktaş. Sizce ne olur? Kim kazanır?
Beşiktaş kazanır tabii.
Hangi takımlısınız?
Beşiktaş. <laughs>
Peki Valencia mı Abubakar mı?
Valencia herhalde, bilmiyorum ama Valencia herhalde.
Siz?
Ben hiç takip etmiyorum.
Ta- tahmin.
Ee, bence Beşiktaş kazanır ama Fenerbahçe kazansın.
Arkadaşınız için mi diyorsunuz bunu?
Yo yani bilmiyorum. Ama gerçi Fenerbahçe kazanır ya. Fenerbahçe.
Kesin.
Fenerbahçe kazanır diyorum.
Sizce?
İnan bilmiyorum ya.
Tahmin.
<laughs> Hiç bilmiyorum ben. Ta- Altıncıyız.
Altıncıyız.
Berabere.
Ben Galatasaraylıyım. Bana göre Beşiktaş daha iyi ya.
Beşiktaş kazanır.
Tabii büyük ihtimalle Beşiktaş kazanır.
Skor tahmini var mı?
Ya bir sıfır biter, beraber de kalabilir, sıfır sıfır da olabilir ama maksimum Beşiktaş'ın atacağı gol üç maksimum.
Ben Beşiktaşlıyım. Bence iki bir Beşiktaş kazanır.
Ee, ben Galatasaraylıyım. Açıkçası Enner Valencia'nın büyük maçlarda patladığını düşünüyorum. Bunu zaten üç yıldır falan burada ama çoğu büyük maçlarda bir şey yapamıyor. Sadece Trabzon'a gol attı. Ben o yüzden Beşiktaş'ın Aboubakar'ıyla galip geleceğini düşünüyorum.
Siz?
Abi Valencia'ya hakaret olmadan pek oynayamıyor. Ee, Beşiktaş'ın alacağını düşünüyorum. Beşiktaşlıyım.
Peki şunu soracağım. Valencia mı Abubakar mı?
Abubakar. Geçen, geçen maç attığı golle de kanıtladı bence. Bu maçta atacağını düşünüyorum.
Ya şimdi istikrar olarak karşılaştırırsak yani her futbolcu bir zaman iyi oluyor ama Enner Valencia'da şu an o daha iyi gözüktüğünü düşünüyorum. Ama kısa döneme bakarsak Aboubakar tabii daha iyi de istikrar anlamında bence Valencia.
Sizce?
Abubakar abi ya.
Net diyorsun.
Aynen net.
Siz bir şey söylemiştiniz.
Hayır.
Ben Abubakar dedim sadece.
Abubakar mı daha iyi diyorsun?
Evet, Abubakar daha iyi.
Ya Fenerbahçe Kadıköy'de vermez maçı diye düşünüyorum ben.
Hangi takımlısınız?
Fenerbahçeliyim ben.
Skor tahmini var mı?
iki sıfır Enner Valencia iki tane, biri penaltıdan biter diye düşünüyorum.
Beşiktaş'tan kim atar?
iki sıfır dedim, sen Beşiktaş'ın atmaz bir.
Ha, iki bir dedin sandım.
iki sıfır.
Pardon, özür diliyorum.
Ben berabere biteceğini düşünüyorum. Abubakar iki tane atar. Valencia da iki tane atar. Beraberlikle sonuçlanır.
Hangi takımlısınız?
Beşiktaş.
Beşiktaşlısınız.
Aynen öyle.
Peki Abubakar mı Valencia mı?
Yani Abubakar.
Valencia. Ya bu seneki istatistiklere bakarsak zaten belli oluyor. Adam Süper Lig tarihinin en iyi sezonlarından birini geçiriyor. Gelmiş geçmiş. O yüzden Abubakar falan hikaye yani.
Abubakar diyorum ben.
Ha, teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Bu arada Sinan Engin'e selam yollamak istiyorum ben. Onu çok seviyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.
Ablamızı eve girerken yakaladık. Fenerbahçe-beşiktaş derbisi ne olur sizce?
Ee, bence e, e, Beşiktaş alır.
Beşiktaş kazanır diyorsun.
Evet.
Kesin mi?
Kesin.
Bence iki bir biter. Beşiktaş alır.
Sizce?
Ben Galatasaraylı olarak Beşiktaş'ı tutuyorum.
Siz hangi takımlısınız?
Ben Beşiktaşlı.
Golleri kim atar?
Cenk Tosun, Abubakar.
Abubakar.
Ee, Valencia mı, Abubakar mı?
Valencia. Yani düzgün koymak gerekirse Valencia daha iyi ama Valencia yok diye biliyorum. Valencia oynamayacak.
Valencia oynayacak galiba.
Oynayacak mı Valencia? Eğer oynayacaksa Valencia daha hareketli, daha şey. Yani o daha evet, o olabilir.
Daha dinamik. Siz de böyle düşünüyorsunuz.
Ama sakatlığını nükrederse
Ben yani inanın bilmiyorum karşı rakipler için. Ben Galatasaraylıyım çünkü. Tabii ki Beşiktaş'ın yenmesini isterim. Çünkü Fenerbahçe eğer yenerse <clears throat> yine bir şey olacağından değil de ama Beşiktaş yenerse daha iyi olur tabii.
puanı ne gelecek ondan dolayı.
Peki Valencia mı Icardi mi diyeyim o zaman size?
Tabii ki Icardi. Valencia kim, Icardi kim? Dünya biri dünya starı, biri yani iyi oyuncu ama tabii ki Icardi.
Köpek çok tatlıymış. İsmi ne?
Teşekkür ederim. Rakel.
Efendim?
Rakel, Rakel. Saf ve temiz demek, evet.
Rakel. Evet, gerçekten de öyle. Ufacık.
Evet.
Fenerbahçe-beşiktaş derbisiyle ilgili yorumunuz var mı?
Ee, Beşik, ben Beşiktaşlıyım, o yüzden bir sıfır alır.
Peki Beşiktaş'tan bildiğiniz bir oyuncu var mı, futbolcu?
Şu anda yok.
O zaman teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Pazar günü dev derbi Fenerbahçe-Beşiktaş. Sizce maçın galibi kim olur?
Beşiktaş.
Kesinlikle Fener. Fener.
Ben Beşiktaş diyorum.
Fener.
Ya bence Beşiktaş alır.
Çok net Fener diyorum.
Çünkü e, Fener hiçbir derbiyi kazanamadı. Neredeyse Beşiktaş'la berabere kaldılar. Ben alamayacaklarını düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Jorge Jesus'la evet böyle.
Onun da galiba kırmızı kart yemiş. E, o da çıkamıyor. Belki o yüzden alamayabilir ama bence Fener yine de alır.
Ben Abubakar'a güveniyorum. Beşiktaş'ın alacağını düşünüyorum.
Skor tahmini alalım hemen.
iki bir.
iki bir Beşiktaş.
iki bir Fener.
Gündüz her şeyle çakışıyorsunuz.
Bak göreceğiz.
Ya Beşiktaş.
Göreceğiz.
Ben Beşiktaş'ın Fenerbahçe'den daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Ben Fener'in daha iyi.
Fenerbahçelisin değil mi?
Aynen.
Sen de Beşiktaşlısın.
Galatasaraylıyım.
Ama Beşiktaşlı gibi savundu gerçekten. Peki Abubakar mı Valencia mı?
Galatasaraylıyım. Abubakar.
Valencia.
Palen Palencia hiçbir şey yapamaz.
Peki Icardi mi Abubakar mı?
Icardi.
Icardi mi Messi mi?
Messi.
<laughs> Tamam.
Fenerbahçe'yi tutuyorum. Bence Fenerbahçe kazanır. İki fark falan atar. Şu an Fenerbahçe'nin durumu iyi. Beşiktaş'ınki de kötü. Enner Valencia'nın da gol atacağını bekliyorum yani.
Skor tahmini iki sıfır mı diyorsunuz yani?
İki fark atar en kötü ama üç iki falan bitebilir.
Peki Fenerbahçe'de golleri kim atar?
Enner Valencia.
Beşiktaş'tan atacak olsa yani. Kim atar?
Aboubakar. Aboubakar.
Peki Valencia mı Aboubakar mı?
Valencia tabii ki de.
Fenerbahçe-beşiktaş derbisi pazar günü oynanacak. Neler düşünüyorsunuz? Skor tahmini alabilir miyiz sizlerden ve hangi takımsınız?
Galatasaraylıyım. Beşiktaş alır.
Skor tahmini?
üç sıfır. Beşiktaş alır.
üç sıfır. Siz?
Ben de Galatasaraylıyım. Bence Fenerbahçe üç bir alır gibi geliyor.
Fenerbahçe kazanır diyorsun.
Ben Beşiktaşlıyım. Gönlüm Beşiktaş'tan yana. üç bir kazanacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın.
üç bir. Peki Aboubakar mı Valencia mı?
Aboubakar.
Abi sorun bu ya.
Valencia.
Aboubakar tabii. Aboubakar.
Ya.
Efendim?
Valencia penaltı atıyor sürekli ya. Aboubakar dünya çapında forvet.
Penaltıları çıkarınca da adam gol kralı zaten. Hani ben Galatasaraylıyım ama adam ne olursa olsun bence iyi forvet ligde şu an.
Ben Aboubakar'ın derbide noktayı koyacağını düşünüyorum. Tartışmaya son vereceğini düşünüyorum kendisini.
Fenerbahçe üç bir veya üç iki kazanacak.
Fenerbahçelisiniz.
Evet.
Golleri kim atar sizce?
Vallahi kim atarsa atsın. Yani
Peki ilk on birde görmek istediğiniz özellikle bir oyuncu var mı?
e, Arda'yla e, Emre Mor.
Abi ben Galatasaraylıyım ama derbide Fenerbahçe'yi tutuyorum.
Neden?
Abi daha sempatik bir takım bana göre. Yani oyuncularını daha çok seviyorum. O yüzden.
Siz?
Ben de Galatasaraylıyım. Ben Beşiktaş'ın kazanmasından şey yanayım. Şampiyonluk açısından.
Şampiyonluk açısından diyorsun.
Şampiyonluk açısından puan farkının inmesi.
Fenerbahçe mi şampiyon olsun istiyorsunuz?
Abi ben Galatasaraylıyım ama yani Fener'de dostluk, ebedi rekabet, ebedi dostluk.
Ya ben de Fener'in kazanacağını düşünüyorum da.
Aynen öyle. Efendim?
Fener'in kazanacağını düşünüyorum da Beşiktaş, inşallah Beşiktaş kazanır.
Skor tahmini alabilir miyiz senden?
Abi iki sıfır Fener.
Kim atar golü? İki golü.
Fer- Ferdi atar abi. Bir de
Birini Ferdi'ye yazdık.
abi birini de Valencia atar diyelim.
Enner Valencia. Sizce?
Ben iki bir Beşiktaş diyorum. iki bir.
Golleri kim atar?
Ee, iki Aboubakar diyorum. iki gol Aboubakar, bir Valencia penaltıdan.
Peki şunu sorayım. Valencia mı Aboubakar mı?
Abi Aboubakar.
Bence Valencia.
Neden? Böyle düşünüyorsunuz.
Ben
Abi Aboubakar yani Porto'da oynamış bir futbolcu. Öyle diyeyim yani sana.
Aboubakar çok git gel yapıyor.
Süper Lig'de durumu Valencia'nın daha iyi ama
Evet
Bence de.
baktığınız zaman.
abi. Yani gol olarak daha iyi ama yani daha büyük kulüplerde oynamış ya.
Daha çok güven veriyor mu?
Evet.
Vallahi Beşiktaş kazanır bence. Beşik, ben Galatasaraylıyım da Beşiktaş kazanır diye düşünüyorum.
Hangi takımsınız? Skor tahmini var mı?
iki bir falan olabilir.
Kim atar golleri?
Şey atar herhalde. Neydi adı onun?
Abubakar.
Abubakar atar.
Icardi mi? Abubakar mı diyor.
Icardi be abi. Ayağına, eline su dökemez Icardi'nin. Abubakar.
Bu kadar netsiniz.
Aynen abi.
Hangi takımlısın öncelikle onu soralım.
Trabzonspor.
Trabzonsporlu olarak Fenerbahçe-beşiktaş maçının nasıl sonuçlanacağını düşünüyorsun?
Beşiktaş kazanır.
Kaç kaç biter sence?
iki bir yener herhalde.
Peki Valencia'yı mı transfer etmek isterdin Trabzonspor'a, Abubakar mı?
Valencia.
Ben öncelikle Beşiktaşlıyım ama e, maç Beşiktaş'ın maçı Beşiktaş'ın kazanacağını düşünmekteyim. En kötü ihtimalde berabere biter.
Kaç kaç beraber ediyorsunuz?
Ya beraber.
Gollü beraberlik mi yoksa sıfır sıfır mı?
Gollü beraberlik olur.
Peki Valencia mı yoksa Abubakar mı?
Ya onlar boş ver. Sen Türk Türkiye'ye bak.
A milli takım hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu sorayım.
A milli takımın ilerisi umut verici. Ee, Avrupa Şampiyonası'na gideceğine inanıyorum.
Stefan Kuntz'tan memnun musunuz?
Ya adama şans vermek lazım.
Beşiktaşlıyım ama Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe daha hazır olduğunu, daha kaliteli, hem kaliteli futbolcular var hem daha iyi bir takım. Ben Beşiktaş Fenerbahçe'nin bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Ee, inşallah yani gönlüm Beşiktaş'a yani ama maalesef ki e, Fenerbahçe kazanır diye düşünüyorum.
Skor tahmini alabilir miyiz?
E, iki bir Fenerbahçe yener.
Peki Abubakar mı yoksa Valencia mı?
Tabii ki Valencia. Yani her ne kadar Beşiktaşlı olsam Valencia daha kaliteli. Abubakar'dan çok daha kaliteli futbolcu yani.
Beşiktaşlıyız. Beşiktaş üç bir alır.
üç bir.
Evet, hatta ben golleri de söyleyeyim. Abubakar bence üç bir diye düşünüyorum.
Siz de üç bir diye düşünüyorsunuz.
Abubakar kesin bir tane atar. Hatta iki tane atar. Ee, bir de Redmond'dan gol bekliyorum ben.
Fenerbahçe'den kim gol atar?
Fenerbahçe'den e, Valencia.
Valencia.
Penaltı hatta.
Penaltı.
Penaltı.
Ben de Beşiktaşlıyım. Ee, ben iki bir kazanacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın. Yani bence de Abubakar en az bir tane gol atacağını düşünüyorum. Böyle yani.
Peki Abubakar mı Valencia mı?
Abubakar.
Abubakar yani.
Abubakar, çok net Abubakar.
Geçmişe de şu anki zamana da bakarsak net Abubakar olduğunu düşünüyorum.
Ya, Valencia bana göre daha yani böyle çok penaltı golü, çok penaltı golü var bir kere. Bir de hani daha çok boş kale, hani öyle basit goller ama Abubakar her tür golü çok rahatça açabilen bir futbolcu.
Ben de aynı şekilde katılıyorum. Yani geçen hafta e, attığı golü gördünüz yani. En son harbiden Messi atmıştı o golü. Valencia'nın attığı goller daha boş kale ya da işte Valencia da tabii ki kötü topçu değil ama penaltı. Yani e, Abubakar gibi, Abubakar daha klas yani bence.
Ben bir Trabzonsporluyum.
Trabzonspor.
Evet, ben Fenerbahçe'nin kazanacağına eminim. Ben ben Beşiktaş'ı kardeşim olarak görüyorum.
Evet.
Ee, o maçı o maçı beş sıfır Beşiktaş diyorum ben.
beş sıfır.
Evet. Ay pardon, beş bir.
beş bir.
Evet.
Valencia'yı mı transfer etmek istersin Trabzonspor'a yoksa Abubakar mı?
Ta-
Elinde böyle bir imkan var. Hangisini yapardın?
tabii ki de Abubakar.
Abubakar.
Tabii ki Abubakar.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ben Fenerbahçeliyim doğuştan. E, tribünlere de gidiyoruz. Maçları kovalıyoruz. Gitmediğimiz tribün kalmadı.
O zaman derbiye gideceksiniz pazar günü.
Muhtemelen derbiye de yüksek ihtimalle gideceğim eğer işlerinden izin alırsam bir şekilde. E, Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyoruz. Her türlü her şekilde Fenerbahçe'nin peşindeyiz. Kimsenin oyununa gelmeyeceğiz. Özellikle hakemlerin zaten oyununu çok geliyoruz bazen. Ama bu sefer de gelmeyeceğiz. Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyorum. Ve ben İrfan Can Kahveci'yi kadroda, yani ilk on birde hiç düşünmüyorum. Arda'yı daha çok düşünüyorum. Bunun yani genç futbolcu, bunlara izin verilmesini ve yeteneklerinin önüne çıkmasını istiyorum. Skorlu tahminimde e, Fenerbahçe iki bir alır diyorum.
Golleri kim atar?
Golleri Valencia ve Arda'yı istiyorum ben.
Ben Trabzonspor taraftarıyım ama iki takımın berabere kalacağını düşünüyorum. Çünkü iki takımın da e, yenmek için mücadele edecek ama ikisinin de puan kaybetmeye e, tahammülleri yok. Fakat ben berabere biteceğini düşünüyorum. İddiayı da o yönde yapacağım. Beraberlik vereceğim.
Peki gollü beraberlik mi yoksa sıfır sıfır?
Gollü beraberlik. iki iki.
Kim atar golleri, böyle tahmininiz var mı?
E, onda çok büyük bir tahminim yok. Ama iki iki biteceğini düşünüyorum.
Peki Valencia mı Abubakar mı? Bunu sorayım.
Ben Abubakar daha fırsatçı, daha iyi bir golcü diye düşünüyorum. Valencia'da süratli, Beşiktaş'ın arka tarafını iyi kullanacağını düşünüyorum. İkisi de iyi futbolcu. Yani Türkiye'ye gelmiş iyi futbolculardan ikisi de. Ama e, ikisinin de gol atacağını düşünüyorum yani. Hem Valencia'nın hem Abubakar'ın gol atacağını düşünüyorum bu maçta.
Abi ben Trabzonsporluyum. Ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum.
Bugün de birçok Trabzonsporlu'ya denk geldik bugün YouTube'da.
Evet.
Beşiktaş'ın kazanacağını söylüyorlar.
A- Abi ben şahsen Fenerbahçe'yi çok sevmiyorum.
Neden?
Fenerbahçe olan puan farkının açılmasını istiyorum Galatasaray'la.
Neden sevmiyorsun Fenerbahçe'yi mesela?
Bilmiyorum abi, içimde bir kin var Fenerbahçe'ye karşı.
Peki golleri kim atar?
Abi Abubakar atar bir tane. İkisini de Abubakar atar.
Abubakar diyorsun.
Evet abi.
Siz?
Ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ın kazanmasını isterim yani.
Skor tahmini?
Yani skor tahminim pek fazla yok.
Bir tane söyle.
Yani iki sıfır, iki bir falan, üç üç falan.
iki sıfır veya iki bir diyorsun. Sizce?
Ben de Beşiktaşlıyım. Bence e, Beşiktaş bir sıfır yenecek.
bir sıfır.
Evet.
Kim atar golü?
Ee, Ben bilmiyorum. Go- gol atacak şey yok ama e, ortada <laughs> boş ver, herkes atar ya.
Ee, heyecanla bekliyorum. Ee, tabii ki de Fenerbahçeliyim. Ee, Kadıköylüyüm. Kadıköylü olduğum için do- semtimin takımı. Ee, Beşiktaş e, çok iyi bir takım. Fenerbahçe'ye göre biraz daha planlı oynuyor. Daha böyle e, aklı başında oynuyor. Ağır ve sakin oynuyor.
Fenerbahçe size güven veriyor mu?
E, Fenerbahçe Fenerbahçe güven vermiyor.
Bir Fenerbahçeli olarak.
Fenerbahçe şans, yani yüzde seksen şansı tutuyor. Yüzde yirmi de oyun, işte üç tane oyuncusuyla Ferdi, ondan sonra Arda. Arda'yı pek oynatmıyor fazla da e, başka işte çok iyi mücadele eden e, orta sahamızda Zayt var. Zayt. Onun sayesinde iki üç oyuncunun sayesinde işi götürdü. Şu anda puan elli dört oldu. Galatasaray takıldığı zaman şampiyonluk gelir.
Şu anda puan kırk sekiz.
Evet, Galatasaray takıldığı zaman Adana Demirspor'a şampiyonluk yüzde yüz gelir. E, on bir maç var.
Ama Fenerbahçe'nin de Beşiktaş maçını kazanması lazım.
E, derbileri kazanamadı Jesus biliyorsunuz.
Evet.
E, beraberlik diyorum. Hani derbinin zaten tahmini olmaz. Derbi e, inanın tahmini olmaz.
Gollü beraberlik mi peki?
Karambole bir maç olacak. Çok karambole bir maç olacak.
üç ihtimalli.
E, Enner Valencia'nın oynamasına sevindim. Yani e, sakat denmişti bir hafta önce. E, İşte Enner Valencia tek başına götürür. Elinden geleni yapar ama e, çok zannetmiyorum. Zor bir maç yani. Şansı yaver giderse kazanır. Öyle söyleyeyim.
Peki Fenerbahçe'nin ilk on birinde muhtemel on biri söylemek ister misiniz?
Şans. Fenerbahçe çok şanslı bir takım.
Mesela hani Beşiktaş maçına şu kadroyla çıkmalı dediğiniz bir kadro var mı?
E, şimdi Beşiktaş'ın kadrosunu pek bilmiyorum ben.
Yok, Fenerbahçe'nin.
İşte heh, e, Fenerbahçe'nin e, Enner Valencia, Arao, Zayt, Zayt.
Altay kesin.
Kalede Altay zaten kesin, hani e, gidip de diğer kaleciyi alırsa beş altı tane yer. E, ondan sonra başka ya şu anda e, kimi çıkarsa kimi şey yapsa fark etmiyor. Takımda biraz şey yok, hani birbirine e, anlaşma yok. Mesela tutarlılık yok. İşte sabit oynamıyor. Hı- e, hız önemli değil, yani hızlı olmak önemli değil. Birbirlerine paslaşırken çok sıkıntı yapıyorlar.
Pas hatası oluyor diyorsun.
Ama e, Beşiktaş olsun mesela. Beşiktaş çok iyi paslaşıyor. E, e, ön o rakip takımların hatasından dolayı Fenerbahçe inanın bu puana geldi. Yoksa gelmezdi. Dediğim gibi şansı yaver gitti. Hani biraz Fenerbahçeliler de buruk biliyorsunuz. sekiz dokuz senedir şampiyonluk gelmiyor. Hani e, aynı zamanda bir şey daha söylemek istiyorum. Beyaz T V devamlı izliyorum. E, Ertem Şener'e ve e, çok selam söylüyorum.
Abdülkerim Durmaz, Ahmet Çakar, Sinan Engin, Rasim Ozan.
Abdülkerim Durmaz, Sinan Engin, Rasim Ozan Kütahyalı'ya, ondan sonra hepsine çok selamlarımı. Kaçırmadan programlarını izliyorum. Ee, öyle yani, diyecek başka bir şeyim yok.
Peki skor tahminini almam lazım sizden.
Şimdi
İçinizden geçen skor tahmini nedir?
ya bir, bir Fenerbahçeli olarak e, Fenerbahçe'nin yenmesini isterim. İnan zaten Abdülkerim Durmaz hocam da böyle ister. Fenerbahçeliler her zaman takımlarına sahip çıkmalı. Düşse de kalksa da. Tabii ki de problemler olacak. Tuttuğun takımı ne olursa olsun destekleyeceksin. Bundan yana sıkıntı yok. Ama eleştirmek de, e, yorum yapmak da serbest. Hani nasıl Beşiktaş'ı diğer takımları eleştiriyoruz, kendi takımımızda eleştireceğiz ki hatalarından ders alacak. Benim demek istediğim bu kadar. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Abi ne olur skor tahmini söyle.
Başarılar.
Ne olur skor tahmini.
Senin hatırın için skor tahmini e, üç iki.
Söyle. üç iki diyorsun.
üç, üç iki, iki bir, bir sıfır bizim olsun. E, bizim olsun.
Söyledim bir tane.
Yani üç ikiyi kabul edin.
üç ikiyi kabul ediyoruz biz.
E, derbiler gollü biter. Karambole maç olacağı için yüzde doksan dokuz gol olacak zaten. Gol olmayacak diye bir şey yok. Gol olacak. Çünkü Cenk iyi formda atar. Ondan sonra e, Valencia atar.
Abubakar, Valencia.
Arda atabilir. Başka yani sürpriz yumurta Zayt atabilir. Hiç bilemezsiniz. Bir bakmışsın Zayt, Zayt vurmuş atmış yani.
İşte. Oyunu uzat bakayım bir. İşte. Dev gibisin maşallah.
Evet.
Fenerbahçeli misin? Beşiktaşlı mısın? Galatasaraylı mısın? Trabzonsporlu musun?
Beşiktaş, ay e, Fenerbahçe.
Fenerbahçelisin. Peki Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde kazanan kim olur?
Maç demek değil mi?
Evet.
Ee, Fenerbahçe.
Derbi var. Pazar günü oynanacak.
Ha, güzel maç. Ee, bence Fener diyorum.
Kim atar golleri falan?
Bilmiyorum. Forveti kimse o.
Peki Fenerbahçe'de en sevdiğin futbolcu kim?
Ee, o kadar ilgilenmiyorum.
Arda Güler'i duydun mu hiç?
Bu- Duydum. Arkadaşlarım konuşuyor. Mesut Özil'i de duydum.
Mesut Özil'i de mi duydun?
Ha? Ara sıra bir futbol kartlarını oynuyordum.
Oynuyordu.
Ha.
Peki en sevdiğin futbolcu kim dünyada? Messi mi Ronaldo mu diyeyim?
Ee, Messi.
Lionel Messi diyorsun. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Görüşürüz. Çak. İşte bu. Beyaz Futbol YouTube kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Sürçülisan eylediysek affola. Skor tahminlerinizi sizler de belirtebilirsiniz yorumlarda. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizim için bu yeterli. Kendinize iyi bakın.